Çık.
Ya bırak, ne yapıyorsun? Ya bıraksana. Kendim çıkarım ben ya, bırak.
Senin orada ne işin vardı? Beni mi takip ettin?
Seni ne takip edeceğim ben be?
O zaman niye? Nefes. Bak yalan söyleme. Bir sefer söyledin delirdim. Söyleme.
Ya yalan söylememek için susuyorum.
Beni takip etmediysen Mercan'a geçmiş olsun demeye gelmedin herhalde. Sen nazara mı geldin? Bana ateş etti diye mi? Beni korumaya mı çalışıyordun? Kızım biz seninle kavga etmedik mi merminin önüne atladın diye? Mermiye sıkanın karşısına atlamak nedir da?
Sen niye oradaydın? Mercan'la yine mi başlıyorsun?
Dedim ya, bu işler bana göre değil.
Sen bu aralar pek ortada olmayınca bugün işe de götürmedin beni. Elime bir geçmiş olsun bile demedin. Ben de sandım ki...
Senden uzak durmaya çalışıyorum.
Niye söylemedin?
Çünkü geçmiş olsun demekle durmayacaktım. Çünkü... Of Nefes, konuşturma. Susuyoruz işte bu mevzuları da.
Tamam. Susalım zaten. Sesim çıksaydı bir tek sana söylerdim. Ama o zindanda ne ses kaldı ne de nefes.
Sen hem nefes ne demek biliyor musun?
O ne be?
Arkadaş olmak demekmiş.
Arkadaş mı olacağız?
Onu da anlamayacaklar ya.
Biliyordum. Durum o kadar kötü mü?
Artık tek düşmanımız Vedat değil. Cemil Dağ deviren de var. Ne yapar bilmiyorum. Ama bir süre canımızı çok sıkar. Senin de üzülmeni istemiyorum be Nefes.
O yüzden uzaklaşıyorsun. Çalışmamı da o yüzden mi istemedin? Yoksa sadece ödük müsün?
Bence kadın dediğin çalışmalı. Yoksa evde kime saracağını şaşırır. Güvenliğinden korktum.
Bunları bana söyleyeceğine estin yağdın. Niye? Çünkü Deli Tahir.
Tamam işte da. Hiç hoşuma gitmese de senden uzak duracağım. Mithat abi ve abim seni koruyacaklar. Abim söz verdi. Seni bacısı, yiğidi evladı bilecek.
Karşılığında da uzak durman sözünü almıştır.
Yok. Bu sefer benim fikrimde.
Biz hiç birbirimizi göremeyecek miyiz? Yiğit.
Onu ara sıra gemiye götürürüm. Erkek erkeğe takılırız.
Arada eve uğrasan olmaz mı? Teheccüd vaktinde falan.
Gel buraya.
Biraz daha böyle kalabilir miyiz?
Kalırız.